bin dokuz yüz on bir yılında eski çete hayatından kopup ailesiyle huzurlu bir hayat yaşayan John kapısında iki ajanla karşılaşır. Önceki videodan hatırlarsanız Dutch van der linde çetesi dağılmış, herkes kendi yollarına gitmişti. John her şeyin bittiğini sanıyordu fakat federaller için yapılacak daha çok şey vardı. John'un karısı Abigail ve oğlu Jack'e hükümet tarafından el konulmuştu ve onları geri almanın tek yolu eski çete üyelerini ortadan kaldırmaktı. Sizlerle bugün R D R birin hikayesini ele alacağız. Ben Hawkson ve iyi seyirler. Bu video iki parttan oluşmaktadır. Eğer R D R ikinin hikayesini izlemediyseniz önce onu izleyip sonra bu videoya gelmenizi tavsiye ederim. Videoya geçmeden önce kısa olarak şunu söylemek istiyorum. Videoyu izleyen insanların yüzde doksan dördü hala abone olmamış. Eğer videoları beğeniyorsanız ve destek olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. John ailesini geri almak için bu kirli anlaşmayı kabul etmek zorunda kalmıştır. John'un ilk hedefi Bill Williamson'dır. John ilk başta Bill'in kalesine tek başına gider ve kolayca vurulur. Yaralanan John bölgede çiftçilik yapan Bonnie MacFarlane tarafından kurtarılır. Kurtarılması karşılığında çiftliğin bir takım sorunlarını çözdükten sonra yanına insan toplamaya çıkar. Yanına alacağı ilk insan Şerif Lake Johnson'dır. Şerif yardımları karşılığı John'dan bazı kanun kaçaklarını yakalamasını ister. Şerif John'dan bir şey daha ister. Kaybolan bir doktor olan Nigel West Dickens'ı bulmasını söyler. Dickens da yardımları karşılığı John'a birkaç görev yaptırır ve şunu anlarız ki Doktor West Dickens aslında dolandırıcıdır ve gerçek bir doktor değildir. Dickens başımıza birkaç zorluk açsa da Bill Williamson'ın kalesine girerken yardımcı olacak birkaç insanla tanıştırır. Bundan hemen sonra hayatımızı kurtaran Bayan MacFarlane bizden yardım ister. Babası kaybolmuş ve birlikte babasını aramaya gideriz. En sonunda babasını buluruz. Bay MacFarlane bir çatışmadan çıkmıştır ve birçok adamını kaybetmiştir. Hemen çiftliğe doğru yola koyuluruz ve görürüz ki tüm çiftlik yanmaktadır. Bu yangını çıkaranlar ise Bill'in adamlarıdır. John çiftlikteki atları kurtarmak için hayati bir risk alır ve atları çıkarır. MacFarlane ailesi John'un bu denli cesaretinden etkilenir. Hatta Bonnie MacFarlane John'a yürümeye bile başlar fakat evli olduğunu duyunca daha da üstelemez. John çiftlik yangınından önce Dickens'ın ismini verdiği ve eskiden Bill'in kalesinde çalışmış Seth'in yanına gider. John akli dengesi yerinde olmayan bu adamın yardımları için birkaç görev yapar. Seth bir mezarcıdır ve John'dan bir hazineyi bulmasını ister. John istemeye istemeye yardım eder ve hazineyi bulur. Seth aradığını bulamasa da yardım edecektir. John kaleye girmek için çok güçlü bir silaha ihtiyacı olduğunu bilir. Doktor West Dickens, Irish isminde biriyle konuşmamız gerektiğini söyler. Irish'i ve arkadaşını kurtardıktan sonra silahın olduğu barakaya gider. Tam barakaya girecekken Irish ortadan kaybolur ve John da bir grup insana çatışmak zorunda kalır. Herkesi vurduktan sonra silahı bulamayan John sinirli bir şekilde Irish'i tehdit eder. Irish silahın bir mağarada olduğunu söyler ve John silahı bulur. Bulur bulmasına ama kötü bir haber duyar. Bonnie MacFarlane Bill'in adamları tarafından kaçırılmıştır. Bill kadını bırakmak için şunu ister. John'un Şerif ile birlikte yakaladığı Normandy kendi sağ koludur ve eğer Norman bırakılmazsa kadını bırakmayacağını söyler. John ve Şerif kadını kurtarmak için yola koyulur. Bonnie'nin babası sinirli olduğundan John'u suçlamaya başlar. John Bonnie'yi kurtarmak için buluşma noktasına gelir fakat tuzağa düşürüldüğünü çok sonra anlar. Bonnie ise asılır fakat John'un ipe ateş etmesiyle kurtulur.
Artık Bill'i indirme zamanı gelmiştir. Önceden anlaştığı mezarcı Seth içeri sızarak girişteki korumaları indirmiştir. Doktor Dickens ise içeri bir posta arabasıyla girip rol yaparak bizi içeri sokar. Yani bir nevi Truva atı tekniğiyle içeri sızarız. Herkesi indirdikten sonra anlarız ki Bill kaçmıştır ve Meksika'ya eski çete üyelerinden biri olan Javier'in yanına doğru gidiyordur. John Meksika'ya ulaştığında fark eder ki burası alabildiğine kaos içindedir. Hükümet ile anarşist bir grup savaşmaktadır ve işin içinden çıkmak için ikili oynamaya karar verir. John önce orduya gider. Burada albayın sağ kolu DeSanta'dan bilgiler alır. Javier ve Bill devrimci grup tarafından korunuyor. John gene istemeye istemeye birçok görev yapar ve elini kana bulamaktan çekinmez. Çünkü ailesi söz konusudur. Yaptığı görevler sonucu devrimin lideri yakalanır. John yaptıklarına hoşnut değildir fakat içini bir nebze rahatlatmak için devrimin liderinin sevgilisi olan Lucia'nın birkaç isteğini yerine getirir ve devrim lideri tam idam edilecekken onu kurtarır. Ardından ordu tarafından Bill ve Javier'in bulunduğunun haberini alır ve yola koyulur. Fakat John DeSanta tarafından tuzağa düşürülür ve tam öldürülecekken devrim lideri Reyes John'u kurtarır ve orduyla savaşa girer. John DeSanta'yı yakalamayı başarır ve döverek sorguladıktan sonra Bill'in nerede olduğunu öğrenir. DeSanta'yı vurduktan sonra yola koyulur. Fakat DeSanta gene John'a yalan söylemiştir ve onu kandırmıştır. John'un yardımına gene devrim lideri Reyes koşar. Reyes bize dinamit yüklü bir araba verir ve bunu Javier'in tutulduğu kalenin kapısına sürmemizi ister. Bu patlamayla çıkan çatışmadan sonra Javier kaçmaya başlar. Fakat John tarafından yakalanır ve kanuna teslim edilir. John, Bill'i bulmak için albayın evine gittiğinde birçok devrimcinin burada öldürüldüğünü ve Reyes'in yakalandığını görür. Reyes'in sevgilisi Louisa onu kurtarayım derken ölür ve John da o boşlukta tüm adamları vurur. Bu ateşlerle çıkan savaş sonucu Albay ve Bill Williamson yakalanır ve öldürülür. John devrimcilere veda ettikten sonra kendisine görev veren ajanlara gider ve ailesini geri ister. Ajanlar ise ondan son bir şey daha istemiştir. Son istek Dutch Van der Linde'yi yakalamaktır. Dutch her zamanki gibi bir grup Kızılderili'yi boş vaatlerle kandırarak yönetmektedir. John, Dutch'ı bulduğunda aralarında bir konuşma geçer. Abigail'in çetedeki herkesle yattığını ve John'un onunla evlendiğini söyler. Dutch bankada tam yakalanacakken rehine bir kadını öldürerek olay yerinden kaçar. John, Dutch'ın adamlarıyla görüşmeye çalışsa da bu girişim başarısız olur ve ajanların yanına giderek ailesini görmek istediğini söyler. Fakat ajanlar Dutch'ın yerini bulduklarını söyler. John, uzun bir çatışma ve kovalamacadan sonra Dutch'ı bir uçurum kenarında bulur. Dutch teslim olmaktansa onurlu bir ölümü tercih eder ve kendisini uçurumdan aşağı atar.
Our time has passed, John.
John çiftliğe geri döner ve sonunda ailesine kavuşur. John sakin hayatına yeniden kavuşmuştur. Oğluna silah kullanmayı öğretir. Hatta Bonnie MacFarlane'e yardım eder fakat Abigail bu durumu biraz kıskanır. Sakin geçen günlerden birinde dayı telaşla John'un yanına gelir. Dayı Amerikan ordusunun buraya geldiğini görmüştür. Bu saldırıda dayı vurularak öldürülür. John ise karısını ve çocuğunu güvende olmaları için uzağa gönderir. John kapıdan dışarı baktığında bir dolu silahlı adamın kendisini beklediğini görür.
John artık hayata gözlerini yummuştur. Abigail ise silah sesleri yüzünden Jack'e geri dönmesini söyler. Yerde yatan John'u gören Abigail derin bir hüzne boğulur. Babasının ölümünden üç yıl sonra annesini de kaybeden Jack Marston on dokuz yaşındayken intikamını almak için emekli olan ve babasının ölümüne sebep olan Edgar Ross'u nehir kenarında bulur.
You killed him. I saw you.
You keep saying that.
You sent him to do your dirty work. Then you shot him like a dog.
And I'll shoot you like one too, you little piece of trash. Now get out of here before I kill you as well.
I ain't going nowhere, old man.
Yaşlı adama düello teklif eder ve hızlı hamleleriyle Ross'u öldürmeyi başarır. Alınan son intikamla beraber Red Dead Redemption'ın hikayesi son bulur. Evet dostlar, R D R'nin sonuna geldik. Bu hikayeyi de bu şekilde sonlandırdık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Her zamanki gibi destek olmak istiyorsanız abone olmayı ve eğer beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. İstediğiniz oyunların hikayeleri varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda yazan oyunlara öncelik verilecektir. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar.